Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli olan kaymakpare tarifi yapacağız. Hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle tenceremize 2,5 su bardağı toz şeker. Burada da hemen 2,5 su bardağı su, birebir ölçü kullanıyorum. Burada da böyle bir küçük dilim limon, onu da sıkıp içine attım. Şimdi şerbetimizi ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 12-13 dakika kadar kaynatıp şerbeti soğumaya alıyoruz. Ardından hamurunu yapacağız. Şerbetimizi kaynattık. O bir kenarda soğuyor. Şimdi hemen hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. Böyle yoğurma kasemize 200 gram kaymak aldık. Oda ısısına getirdim onu, böyle gayet yumuşak bir kıvamı var. Şimdi hemen içerisine bir su bardağı sıvıyağ ekliyorum. Malzemeleri zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen bu ikisini güzel bir şekilde çırpalım. Şimdi hemen unumuzu ekliyoruz. Burada yaklaşık 5 su bardağı un var. Ne kadar kullandım size söyleyeceğim. Yarısını ekliyorum. Unu kontrollü ekleyelim. Şurada da bir silme tatlı kaşığı kabartma tozu var. Şimdi güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. 5 su bardağı unun tamamını kullandım. Şöyle yumuşak bir kıvam. Aynı bu şekilde olması gerekiyor ama undan una farklılık gösterebilir. Siz yine de ununuzu kontrollü ekleyin. Böyle 4,5-5 su bardağı arası alıyor bu tarif. Ben de 5 su bardağı tam geldi. Şimdi hemen burada 1 su bardağı öğütülmüş ceviz içi. Fıstık varsa fıstık da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Cevizi de hamurumuza ekledik. Şöyle güzel bir şekilde cevizleri de hamura yedirdik. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle yuvarlayıp tepsimize koyuyoruz. Oldukça bereketli bir tarif. Bayağı çok çıkıyor bu verdiğim ölçülerde. Siz dilerseniz yarı yarıya da indirebilirsiniz. Şöyle. Kaymakparelerimizin şekil verme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi böyle bayağı bereketli bir tarif. Oldukça fazla çıktı. Fazla geliyorsa size ölçüleri yarı yarıya indirebilirsiniz. Şimdi hemen önceden ısıtılmış 180 derece fırına pişmeye gönderiyoruz. Üzerleri böyle hafif pembeleşene kadar pişireceğiz onları. Tatlımız fırından çıktı. Şimdi hemen soğuk şerbetle buluşturuyorum.
Kaymakparelerimiz artık soğudular. Üzerlerine böyle tercih olarak toz fıstık serpiştirip süsledim ben. Dilerseniz hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Az malzemeli ama çok lezzetli bir tarif. Hemen burada tabağıma koydum. Kıvamını sizlere de göstermek istiyorum. O kadar yumuşak ki un helvasını düşünün. Tıpkı un helvası tadında. Mutlaka bu tarifi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel ve çok kolay bir tarif. Mutlaka deneyin efendim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum yapıp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.